Evet.
Yere mi koyayım?
Evet, cipse deliriyormuş. Yine aynı şekilde oturun. Cipsi koyun. Çıtır çıtır yemeye başlayın. Köpek senin av alanına giremez. Kucağına çıkmasına izin vermeyeceksin. Dediğim gibi bakmayacaksın. Yemeğe de ah, bakmayacaksın. Baktın mı talep etmeye baş. Evet. Şşt.
Sakın.
Evet. Bravo. Eyvah köpek. Şimdi nasıl ittirilir? O hanımefendi o köpeğe ne yaptı öyle? Yandınız Ezgi Hanım. Nasıl elinin tersiyle hafifçe ittirdi? Tabii. Neler yaşıyorum ya? Hayvan istismarcısı mı oldum? Neler neler. Yani bir karıştan fazla izin verme yaklaşmasına. Önce sesli uyarı. Şşt de.
Şşt, sakın.
Evet. Dokun bırak. Biz burada köpek dövmüyoruz ki. Köpek işkencesi yapmıyoruz ki. Evet.
Sakın.
Evet. Cipse karşı ne durumdaydı?
Yani rahat bırakmıyordu kesinlikle cips yerken.
Şimdi cipsin bir tanesini alın. Yere bırakın. Görsün ama bıraktığınızı. Evet, ona yaklaştırmayın. Şşt. Sakın kelimesini unutma. Evet. Bir yandan da yemeye çalışın. Sonuçta burada biz yere de dökebiliriz.
Evet.
Göz ucuyla ama kaçırmayın hiçbir zaman. <laughs> Hiç öyle akıllar ki çaktırmadan gelip yiyebiliyorlar. Öyle zekiler.
Şşt.
Şimdi burada medet ummalar başlıyor.
Sakın.
Çek kendini. Çek, bir şey yapmadı.
Sakın.
Bu durumda bir şey yapma. Sen o senin üzerine çıktığı anda dedim ya. Çünkü çullanmak dediğimiz durum avı paylaşmak istiyorum seninle anlamına gelir. E, güç gövde gösterisi başlar. E, bu iş yarın öbür gün it dalaşına da dönmeye başlar. Biz e, tutarlılığımızı kaybetmeyeceğiz. İt dalaşına girmeyeceğiz onunla. Yani el mi yaman, bey mi yaman, hadi gel seninle kavga edelim bu av için. E, istemiyoruz. Biz duruşumuzu bozmayacağız. Biz lidersek eğer köpek bizim yediğimiz hiçbir şeyi yiyemez. Sen şşt, sakın geri, ses tonu çok önemli burada. Bunu yaptığın müddetçe zaten o onu yemeyecektir. Orada dener. Ha, sana odaklı, senin devamlı yanında gölgen gibi takip ediyor. O ayrı bir durum. Şu anda da onu yapıyor. Ama sen sonuçta burada yemek yiyorsun ve avını ona vermiyorsun. En son avımız bittikten sonra da toparlayacağız, gideceğiz. Burada aferin maferin yok. Tamam mı? Çok daha iyi olacak. Bak gitti.